Merhaba Basketball.com.tr izleyicileri. Bugün artık ligin sonuna geldik. NBA'in sonuna geldik. Daha doğrusu son düzlüğüne geldik. Bugün playoff'a giremeyen takımlardan bahsedelim istiyorum. Çünkü elime gündemle ilgili birkaç not geldi ama açıkçası şeyin iyi bir fırsat olduğunu düşündüm. Bundan sonra playoff'taki takımlardan çok bahsedeceğiz. Çünkü playoff'a giremeyen takımlar ne yapacaklar, ne durumdalar? Onlarla ilgili bahsedelim. Doğu Konferansı'ndan başlamak istiyorum. Alttan başlayalım. Brooklyn Nets öncelikle. Ya onlara Kızıl Haç baksın tabii. Kızılay bakamaz onlar da Amerika'da oldukları için. Kızıl Haç baksın demek lazım. Ya da Rusya'da ne var ya? Adamların sahibi Rus. Ya biliyorsunuz şu anda ligin en zayıf kadrosu, en zayıf kadrosu olmasının dışında geleceğini de ipotek altına almış durumda. Bu seneki draft haklarından birinci sıra draft hakkı olsa bile, sonuncu olsalar bile ilk üçte, ilk dörtte seçecekleri kesin. Ama onu Boston'a verecekler. O hakkı. Daha doğrusu Boston'a vermeyecekler. Boston'da değiştirecekler. Orada bir hata yapmayalım. Ama Boston'da işte 26, 27, 25, 26. seçecek herhalde. O hakla değiştirecekler. Gelecek seneki hakkı hiç karşılıksız direkt Boston'a vermek zorunda. O yüzden önümüzdeki 2-3 sezon bir şey beklememek lazım. Ki onlar da <laughs> beklemiyor pek bir şey. Ama nihayet doğru yola girdiler. Şimdi bu arada Brooklyn'in bu yaptığı hataları çok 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 da eleştirmemek lazım. Tabii ki eleştireceğiz ama çünkü Brooklyn, New Jersey'den Brooklyn'e gelirken yeni yerinde New York Knicks gibi bir takıma rakip olabilmek için, New York Knicks her ne kadar başarısız olsa da çok ciddi bir kültür. Orada bir kendine konum edinebilmek, kendine bir altyapı edinebilmek, kendine bir seyirci tabanı edinebilmek adına bir rekabetçi bir takım kurmaya çalışmıştı ve bütün yatırımlarını çok kısa vadeli yaptı. İşte Paul Pierce'lar, Kevin Garnett'ler ve Joe Johnson'lar vesaire. Şu anda da tabii bunu yapabilmek için o zamanlar yani 2003'te bunları yapabilmek için 2002'de, pardon 2013'te ne 2002'de bunları yapabilmek için bütün geleceğini ipotek etmiş. Çok anlaşılmayacak bir durum değil. Ama şimdi işte onların faturası acısı çıkıyor yani. Böyledir bu işler. Ama nihayet doğru yola girdiler. Yani o kısa vadeli, uzun vadeli düşündükleri için Sean Marks'ı aldılar takımın genel menajeri olarak San Antonio'dan. O da çok daha uzun vadeli düşünüyor. Önümüzdeki 2-3 sene değil, 4-5-6 sene sonrasını düşünüyor ve çok akıllı bir şey yaptı. Avrupa scout sayısını çok arttırdı. Euroleague'den, Avrupa'dan, Çin'den belli bir seviyede oyuncu bulmaya çalışıyor. Yani yeni, yeni Bojan Bogdanovic'leri bulmaya çalışıyor. Gerçi o draft'tan gelmişti ama seneye Avrupa Ligi'nde bu sene başarılı olan işte Anthony Randolph'un, belki Udoh'un falan NBA'ye gittiğini, yani Brooklyn'e gittiğini görebiliriz. Kısa vadede bir şey beklemiyor kimse. Şu anda ellerindeki kadroya bakıyorsun, değerli hiçbir parçaları yok. Yani Brook Lopez var bir tek. En kısa sürede de en uygun durumda da Brook Lopez'i bir takas karşılığında bir draft hakkı bile alsalar verecekler. İki tane istiyorlardı ama kimsenin iki tane vermediğini gördükleri zaman bir taneye verecekler gibi gözüküyor. Sorun şu ki Brook Lopez tipi Pivotların artık piyasası çok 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 düşmüş durumda. Ha, DeMarcus Cousins bile bir draft artı bir tane genç oyuncu hakkıyla gidiyorsa ki o tip pivotların açık ara en iyisi o. Brooklyn bir draft hakkı alırsa iyidir. Yani böyle ilk 13, 10. sıradan falan filan. Bakacaklar işte. Bir avantajları var. Bu sene iki tane draft hakları var. En son takasla bir tane daha aldılar. Çünkü 20'lerde seçecekler gene ama yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Onların bir üstündeki Orlando'nun biraz daha tuhaf. Çünkü onlar bir süredir yeniden yapılanıyor Dwight Howard'la ilgili olarak. Dwight Howard takasından sonra. Fakat bir türlü istedikleri takımı taşıyıcı oyuncu bulamadılar. Bu sene genel menajerlik olarak Chicago ile birlikte en büyük başarısızlık onlarındır. Yani mühendislik adına o kadar kötü bir kadro kurmuşlardı ki sezon başındaki programları seyretmişseniz hatırlarsınız. Söylüyordum zaten böyle takım mı kurulur diye. Yani Jeff Green, Bismack Biyombo, Aaron Gordon, zaten Nick Vucevic var. Yani hepsi birbirinin yoluna çıkacak adamlar, istikrarsız adamlar. Guard'ın senin zaten şutu olmayan bir guard olduğu için çok ciddi bir problem. Hezonja gibi başka antika bir karakter de var. Yani birbiriyle uyumsuz, istikrarsız, zor bir kadro kurdular. Neyse ki yani Frank Vogel'ı başa getirmişler ama Frank Vogel'a imkansız bir görev verdiler. Frank Vogel iyi bir koç bence ve geleceği çok parlak. Kendini nasıl geliştireceği de tabii önemli ama sezona da fena girmeyince hani bir şey yaptık zannettiler ama hiçbir şey yapmadıklarını görüyorlar şimdi. Ama onlar da Serge Ibaka tabii aynı zamanda. Ya Oladipo gibi genç bir oyuncuyu verip Serge Ibaka, kontratı biten Serge Ibaka'yı niye alırsın abi? Ya deli olman lazım. Hele Bismack Biyombo'yu almışken, hele senin genç oyuncu kadronun içinde yatırım yapabileceğin tek oyuncu Aaron Gordon 4 numara oynaması gerekirken Ibaka'yı niye alırsın abi? Neyse biz geçmişin şeyini yapmayalım. Şimdi o hatalardan yavaş yavaş dönüyorlar. Ibaka gittikten sonra bir draft hakkı aldılar. Terence Ross gibi ihtiyaçları olan bir dış şutörü aldılar. Gerçi her ne kadar Ross yeteneklerinin yarısını bile parkeye yansıtamayacağını belli etse de artık. Çok istikrarsız o da. Ama onlar işte Jeff Green'lerden falan kurtulduktan sonra bir dış oyuncu alıp tekrar doğru yola girmeye çalışacaklar. Frank Vogel da zannediyorum artık teknik anlamda yol gösteriyordur onlara. Bu arada Dewayne Dedmon'ı yollamış olmak da delilik tabii. Fiyat performans olarak NBA'in en iyi oyuncularından biriydi Dedmon. Orlando'da da öyleydi. Elindekilerini görmediler. Ama şimdi Ibaka gidince Aaron Gordon 4'e geçtikten sonra ne kadar verimli olduğunu gördüler. Onlar da biraz akıllandı nihayet. Ama onlar da kısa vadede iyi bir yıldız bir dış oyuncu olmadan playoff hayal görürler biraz. Geleceğe en parlak, en güvenle bakan takımlardan biri Philadelphia elbette ki. Sağlıklı oldukları sürece yani Ben Simmons ve Joel Embiid. Joel Embiid zaten oynadığı kısa sürede gösterdi bunu. Ben Simmons hiç oynamadı ama yaz liginde göstermiş ve kolejde göstermiş. İki tane süper yıldızları var bile. Üstüne üstlük bu seneki drafttan da bir tane süper yıldız adayı alacaklar. Çok ilerlerden seçecekler. Çünkü kendi hakları var. Gerekirse bunu isterlerse Sacramento ile takas etme hakları var. Sacramento ile değiştirirler. Sacramento daha iyi bir seçim yaparsa.
Önümüzdeki 5 senede fazladan kendininkinin dışında 6 tane draft hakları var. Yani önümüzdeki yıllar boyunca sürekli genç oyuncular da gelecek. Zaten 2 tane süper yıldızlık çekirdeği de kurdular. Bu seneki drafttan da bir tane dediğim gibi alabilirler. 3 tane yıldız adaylı çekirdeği kurdular ama sağlıklı kalabilecekler mi? Şimdi 2 sene top oynamamış bir Joel Embiid'in döndükten sonra kısa sürede gösterdiği performans çok etkileyiciydi. Ama sadece 31 maç oynadı abi Joel Embiid ve hiçbirinde 25 dakikanın üzerinde almadı. O fizikte bir oyuncunun, çünkü Joel Embiid'i dikkat ederseniz NBA'nin en büyük oyuncularından, yani Brook Lopez'den sonra NBA'nin en büyük oyuncusu olabilir. Ve o tip oyuncuların sakatlıkları çok daha açık olduğunu ve sakatlıklardan kolay dönemediklerini de biliyor. Ama sağlıklı kalırlarsa onlar geleceği kurdular. Joel Embiid sağlıklı kalmasa bile Ben Simmons'ın sağlıklı kalacağını varsayıyoruz. Onların gelecekleri hazır yani. İşte Richaun Holmes var. Ben en sevdiğim oyunculardan biri. Az maliyetli yan parça olarak. Dario Saric beklenenden çok daha iyi katkı yapıyor ama biraz aldatıcı tabii o. Yani bu kadar iyi olmayacak. Robert Covington var. Yani onların geleceğinde bir sorun yok. Bir dış oyuncular almaları lazım. Onu da bu seneki draftta bol bol olduğu için guard. Bu seneki drafttan doğru guard'ı seçerlerse gelecek seneye emin değilim ama bir sonraki sene playoff'ta olacaklar. 2 sene sonra ciddi ciddi üst sıraları zorlayıp hani şampiyonluk adayı için henüz çok erken konuşmamak lazım ama 2-3 sene içinde önleri çok açık onların. Of, Philadelphia'dan sonra New York Knicks var da bahsetsek mi emin değilim. Ya abi bu James Dolan döneminde bu kadar fazla hatayı nasıl istesen yapamazsın ya. İstesen yapamazsın yani. Phil Jackson geldi, o da hani 10 yıl öncesinde bir tane soğuk hava deposuna kaldırılmış ve yeni buzları çözülüyormuş gibi. Yani hala o sezonu yılı 2007 zannediyor. İşte bu Jeff Hornacek'in de kafasına girmiş. Jeff Hornacek de kendi yerini korumak için, yani koç Jeff Hornacek de kendi yerini korumak için koçuna uyuyor. Diyor ki işte seneye sırf üçgen oynayacağız. Bu sene üçgen oynamamak bizim hatamızdı diyor. Takımlar da bize gelmek istedi. Abi hakikaten hayal görüyorsun abi. Şu anda üçgen NBA tarihinin en değerli hücum sistemlerinden biriydi. Muhteşem başarılar kazandı. Ama şu anda üçgen oynayamazsın. Bu kadar basit. Oynarsan zayıf, yani tabii ki oynarsın. Hatta kazanabilirsin ama çok kazanamazsın. Çok dezavantajlı başlarsın. Yetmezmiş gibi yönetimin yaptığı seçimlere bak. Joakim Noah veriyorsun o kontratı. Derrick Rose'u alıyorsun. Abi nereye gidiyorsun? Takımın belki de en değerli parçası olan, tamam eski yetenekleri erozyona uğrayabilir. Kendi elinde verdiğin takas vetosu maddesine rağmen onu takımdan atmaya çalışıyorsun. Yaptıkları seçimler kötü, yöntemleri daha kötü. Hani seçim kötü, yöntem daha da rezalet oluyor. Ha bir kere kafa değişmeden hiçbir şey olmaz. Yani New York'ta hiç mucize kabiliğinden bir iki tane oyuncu falan bulurlarsa bir yerlerden, draft'tan falan olur ama hiçbir şey olacağı yok orada. Orta vadede yok. Yani bu kafa değişmeden hiçbir şey olmaz. Detroit Pistons abi büyük talihsizlik onlarınki ya. Yani onların yatırım yaptığı iki oyuncu ki geçen sene çok iyi sinyaller de vermişlerdi gelişim açısından. Ama onların basketbol değil basketbol dışı nedenlerle, yani oyuncu karakteriyle ilgili çok ciddi sorunları olduğu ortaya çıktı. Ki Reggie Jackson'ı biliyorduk ama Andre Drummond'un böyle olduğunu bilmiyorduk.
Takımı Andre Drummond, Reggie Jackson eksenine kurmaya çalıştılar ve onları çok iyi tamamlayabileceklerini düşündükleri bence çok değerli iki parça aldılar. Marcus Morris ve Tobias Harris gibi. Kentavious Caldwell-Pope da belli bir çıkış yakaladı falan. İyi bir çekirdek vardı orada ve ben o takımın gerçekten iyi olabilir. Yani bu sene Doğu'da 5-6 olmasında olma ihtimali yüksek görüyordum ama Andre Drummond dünyanın en tembel, en pasif agresif karakteri çıktı. Reggie Jackson da isyancıların lideriymiş. Yani biliyorduk bunu da, yani bu isyanı bitmek bilmedi yani Oklahoma City'den sonra. Stan Van Gundy'nin de çok çatışmacı bir kişiliği var. Yani iyi koç, çok değerli koç ama çatışmacı kişilik burada hiç sonuç vermiyor. Bazı yerlerde verir ama şimdi NBA'de ve 2017 yılında artık çatışmadan enerji üretmek geçti yani. Daha başka tür bir iletişim kurmak lazım. Onun iletişim yöntemleri de işe yaramıyor. İşin ilginç yanı NBA'deki en güçlü koç olabilir. Çünkü zaten daha önce iki kere sırtından bıçaklandığı için bir Miami'de bir de Orlando'da buraya çok büyük yetkilerle gelmişti. Yani takımın başkanı da o zaten. Bu yaz bence hem Reggie Jackson hem Andre Drummond'ı takas etmeye çalışacak. Birini kesin takas edecek. Bir kere Reggie Jackson'ın kalma ihtimalini görmüyorum ben. Ama Andre Drummond'ı da yollayabilir. Hele en son işte bir Miami maçı vardı 3 gün önce. Ya playoff yarışındasın. Hem de direkt rakibin senin Miami. Miami geçmeye çalışıyor. Son pozisyon var. Açın seyredin ya. Vallahi açın seyredin. Andre Drummond NBA'nin en önemli 2-3 reboundçusundan biri. 2 reboundu kafasının üzerinden böyle hiç diye bakarken veriyor. Yani ipler kopmuş orada. Ama Van Gundy ile bir yerlere varıyor. Sorun şu ki Caldwell Pope'un yükselişine aldanmaması lazım. Caldwell Pope çünkü ortalamanın hafif üstü bir oyuncu. Tavanı da çok belli. Eğer ona bir yıldız muamelesi, bir yıldız kontratı verirse kendi elini kolunu bağlar. Van Gundy'nin çok zor bir seçim olarak tekrar baştan başlaması lazım. Eğer bu yapıyı düzeltmeye kalk, yani sadece Reggie Jackson'ı değiştirip yapıyı düzeltirim diye düşünüyorsa o çok patinaj olur. Charlotte Hornets, ben Charlotte için hep yani sezon başında söylediğimden farklı bir şey söylemeyeceğim. Orta karar oyunculara, orta kararın hafif üzerindeki oyunculara çok fazla, yani elindeki oyunculara çok fazla değer biçiyorlar. Ve çabalarıyla, konsantrasyonlarıyla, iş ahlaklarıyla başardıklarını üzerine konabilecek bir temel zannediyorlar. Tam tersi. Aslında en üst kat o. Yani Charlotte geçen sene mesela ben playoff yapamayacaklarını düşünüyorum. Yaptılar ama yapabilecek en iyisi oydu. Bu kadro bundan iyi olmaz. O yüzden vazgeçecekler abi. Yani yatırım yaptıkları bütün oyuncular kötü yatırım olduğunu kabul edip bu zararı göze alıp sıfıra inmeleri lazım. Bu şekilde bu yapının üzerine ne eklesen, yani Kaminskiler, şeyler falan hiç bu oyuncularla bir yere gidemez. Yani en iyi ihtimal 6. olursun Doğu'da. O da en iyi senaryo. Geçen seneki senaryo yani. Bunu yapacaklar mı onu göreceğiz. Rich Cho'ya bağlı her şey. Chicago Bulls. Sezon başında <laughs> basketbol mühendisliğine tepki olarak doğmuştu takım. Sezon içinde yaşanan çalkantıların haddi hesabı yok. Şimdi sahaya çıktıkları 5'te sezon başındakinin alakası bile yok. Onlar için de Bu dönemin sonu geldi galiba. Butler'ı da bu arada takas etme, yani kesin takas edecekler gibi konuşuluyor. Gerçi şu andaki kadro gayet daha uyumlu gibi gözüküyor. Rondo'lu, Mirotic'li, Zipser'li, işte Butler, Lopez'li. Biraz daha dış atış ağırlıklı çünkü. Wade'i denklemden çıkarıp işte McDermott'un falan, yani Taj Gibson'ın yerine daha bir ara hiç oynatmadıkları Mirotic'in daha işte şut tehdidi yarattığı bir ortam. Basketbol adına daha mühendislik açısından daha mantıklı da hani onlar çaresizlikten ve ne yapacağını bilemediklerinden buraya geldiler. Bir şey olacağı yok yani. Eğer gerçekten Butler'ı da takas edeceklerse onlar da sıfıra dönüyor demek. Ama çok kötü bir mimari planla yola çıktılar. Bina başlarına çöktü yani. Yapacak bir şey yok ona. Indiana'yı da katacağım buraya çünkü Indiana mı Chicago mu playoff'a girecek belli değil. Gireni daha sonra konuşuruz. Indiana'da çok büyük bir krizde. Orada da Paul George öyle iğneleyici laflar ediyor ki yani bir oyuncuyu bir süre seyrettiğiniz zaman kelime seçimlerinden, söyleme tarzından ne kadar ateşli olduğunu, ne kadar bir konuda güçlü hissettiğini anlayabiliyorsunuz. Paul George şu anda resmen isyanlarda yani. Ya kimsede gurur yok, herkes kimse galibiyet düşünmüyor falan diyor. Bu yaz hatta draft'tan önce bile olabilir. Draft günü bile olabilir. Paul George'un takımda kalma ihtimali. Paul George, Jimmy Butler ve işte Reggie Jackson demiştim. Reggie Jackson artık her ne kadar o seviyede sayılmasa da ha, bu oyuncular takım değiştirecek gibi. Ki Paul George'un değiştirmeme ihtimalini çok düşük görüyorum ben. Larry Bird de bir kere çok cesurdur o konularda. Paul George draft'tan önce bile takas olmuş olarak görebiliriz. Kalmak istemediğini çok belli ediyor. Takıma isyanlar halinde. Larry Bird de öyle bir oyuncuyla devam etmez yola. Larry Bird'ün de burada çok kabahati var tabii. Ama bence Paul George'un da var. Ha, bu kadar şikayet edeceğine çık, mesela en azından Jimmy Butler onu yapmıyor. Jimmy Butler şikayetini de ediyor. Takır takır topunu da oynuyor ama. Yani Paul George şikayet edeceğine oyna abi sen. Takımı sürüklemeye çalış. Takımı hani senin işte kimse şeyi takmıyor. Abi onu getirmeye çalış o zaman. Yani bu öyle ağlayarak olmuyor bu işler yani. Ama orta vadede onların bu sene yaptığı şey yatırım. Hani Jeff Teague'e yönelmek takımın en önemli sorunu çünkü deliciydi. George Hill'den vazgeçip bir deliciye, Jeff Teague'e yöneldiler. Jeff Teague tamam bir delici, çok da iyi bir delici. Ama sadece deliyor abi. Deldikten sonra hiçbir şey yapmıyor yani. Hiç kenarları beslemek yok. İstikrar zaten hak getire, çok inişli çıkışlı. Bir de Teague oyun karakteri yüzünden pivot Miles Turner'da yaşı yüzünden çok istikrarsızlar. Miles Turner çok büyük bir oyuncu olacak bu arada. Yani Indiana her şeyi bırakıp Miles Turner'ın üzerine bir inşa şey yaparsa, yapı inşa ederse o kafaları rahat olabilir. Yani üzerine kurabilecekleri temel parça var. Ama takımın en önemli iki pozisyonu 1 ve 5 numaranın istikrarsa sen de istikrarlı olamazsın abi. Geçmiş olsun. Bu arada Larry Bird'den bahsetmişken Nate McMillan'ı başa getirmek de zaten büyük saçmalık. Çok gereksiz ve çok yanlış bir hamle oldu. O da hiçbir şey veremedi takıma. Sezon başında uzun süre Monta Ellis'le oynadı. Ya bizi boş ver yani. Ben bunu söylüyorum ya da ben söylemişim önemli değil. Bunu çok kişi söylüyor. Sırf ben değil zaten. Abi Monta Ellis'in devre dışı bırakılması gerekiyordu. Onu zaten Monta Ellis'i devre dışı bıraktıktan sonra takım biraz kendine geldi yani. Kimle yola devam edeceğini doğru seçmelisin abi. Bu isim ve şöhret üzerinden gidersen olmaz. Olmuyor da zaten. Benim tahminim eğer Paul George bu arada Hala süper yıldız kabul ediliyor kısmen. Bence değil. Bence bir tık yani süper yıldız sınırında, yani All-Star süperstar arasındaki çizgide hala çizgide. Doğru yapıda süper yıldız gibi de oynayabilir, ayrı konu. Bu kadar şöhreti hala çok parlak oldu. Mesela şey gibi değil. Reggie Jackson gibi değerinin altında satmak zorunda kalmayacaksın. Değerini bulabilirsin. Doğru bir takas bulursa Myles Turner'ın yanına. Yani mesela Boston'la draft günü bir anlaşma yapıp işte Brooklyn'in seçim hakkı artı ne bileyim Marcus Smart ya da Avery Bradley, işte bir de Terry Rozier gibi bir şey alırsa o şey olur. O onlar için çok güzel bir nüve olur yani. Ve öyle bir şey yapabilirler. Boston tabii ilk akla gelen en çok draft hakkı olsun. Philadelphia'ya da yapabilir mesela. Ve bunun olacağını düşünüyorum ben. Batı'ya geçelim. Los Angeles Lakers. NBA tarihinin en başarılı iki takımından biri ki modern NBA tarihi, yani 80 sonrasının en başarılı takımı. Lakers abi <laughs> yani Hollywood sonuçta. Valla açıkçası ben Boston'lıyım tabii de benim Lakers Boston'lıyım derken ben öyle bilen biliyor benim Boston'lığımdan ne olacak? Benim takım tutma anlayışım Türkiye'deki takım tutma anlayışından çok farklı yani. O zamanında ilk işte 85'te ilk seyrettiğim maç Boston Lakers olduğu için bizim bütün arkadaşlarım işte benim o zaman basket takımındaydım. Arkadaşlarımın hepsi Lakers tuttuğu için ben onlara gıcıklık olsun diye Boston dedim. Öyle kaldı ama Boston kazanmış, kaybetmiş benim çok da umurumda olmuyor. Ben iyi oynamalarını bekliyorum. İyi oynayan her takımı severim yani. Boston'da Lakers oynasa, Lakers daha iyi oynuyorsa Lakers'ın kazanmasını isterim. Neyse gene de işte şeyden çok memnunum ama. Yani Lakers'ın biraz burnunun sürtülmesinden memnunum ya. Yani çünkü çok uzun süredir hiç kimsenin alışkın olmadığı kadar başarılılardı. Bir de o Hollywood havası falan filan. Bir de aşağıdaki zavallıların ne hissettiğini görsünler yani ki gördüler son 4 senede akılları başlarına gelmiştir. Neyse burunları sürtüldü biraz. Modern NBA'in güzel tarafı bu arkadaşlar. Yani Lakers bile olsan her NBA takımı bir gün ligin dibinde olmayı tadacaktır deyip. Valla onlar doğru şeyleri yaptılar. Bu Mozgov ve Deng hamlesini saymıyorum. Onlar Mitch Kupchak gibi genel menajerden hiç beklemediğim delilikte, saçmalıkta hareketlerdi. Onu da zaten sezon başında konuşmuştuk. Ama asıl plandan uzaklaşmadılar. Yani genç bir nüve oluşturma planından. Sorun şu ki seçtikleri genç oyuncuların hiçbirinde süper yıldız ışığı yok. Brandon Ingram hariç. Brandon Ingram daha notunu almadı. Çünkü fiziği çok zayıf olduğu için onun fiziği oturmadan ne yapacağını değerlendirmemek lazım. Ona not vermiyoruz. Ama ne D'Angelo Russell, ne Julius Randle ön sıralardan seçtikleri, ilk onda seçtikleri isimlerden süper yıldız ışığı vermiyor. Bence olmayacaklardı. Doğru ortamda, doğru gelişimde yıldız konumuna gelebilirler mi? Gelirlerse onların ortasına bir tane süper yıldız koyarlarsa zaten olmuş demektir. Mesela bu sezon, bu sene draftta ikinci sırada seçiyorlar. İşte Lonzo Ball deniyor da işte Markelle Fultz, Lonzo Ball ne seçeceklerse seçsinler. Bu arada Lakers ilk üçte seçmek zorunda. İlk üçte seçmiyorsa, ilk üçte çıkmazsa draft lotaryasından hakkını kaybedecek, Philadelphia'ya gidecek o hakta. Philadelphia'da ilk üçte iki oyuncu birden seçebilir yani.
Bu sene. Son yılların en güçlü drafttan iki tane seçme hakkı olabilir Philadelphia'nın. Neyse, ilk üçte kaldığını varsayıyoruz ki kalma ihtimali çok yüksek. Bir tane daha doğru oyuncu bulursa ki işin kötü yanı garda ihtiyaçları yok artık onların, ama Josh Jackson falan filan birilerini bulabilirler. D'Angelo Russell da potansiyeline falan ulaşırsa ikinci turda seçtikleri oyuncular bence çok başarılı. Jordan Clarkson, Larry Nance Jr., Ivica Zubac. Yani hiçbiri çok taşıyıcı oyuncu değil ama yan parçaları var. Yani her şeyi yaptılar. İşte yıldız adayları var, yıldız oyuncuları var, yıldız potansiyelli oyuncular var. Bir süper yıldız lazım. Bir süper yıldız. Yani Magic Johnson'la biz çok dalga geçiyoruz basketbol felsefesiyle ve Magic Johnson basketbol bıraktıktan sonra hiç basketbol seyretmiyor muhtemelen. O yüzden çok uçuk şeyler söylüyor ama bu söylediği çok doğru. Bir süper yıldıza ihtiyacı var Lakers ama gerçek süper yıldıza. Onun dışında her şeyi tamamladılar ve geleceğe daha iyi olabilirdi bu süreç ama kötü değil. İyi bence. Sadece daha iyi değil. Phoenix Suns, Phoenix Suns. Önce bir koçu değiştirsinler abi. Yani Earl Watson NBA'de artık eskisi kadar kötü koç yok. Ya bayağı azaldı kötü koç sayısı. 4'tür 5'tir yani işte Hornacek. Scott Brooks'a bile kötü demiyorum artık. En azından fazla teknik işlere karışmadığı sürece. Teknik anlamda zayıf. Earl Watson, Jeff Hornacek, Nate McMillan falan gibi 4-5 tane kaldı. Bu Earl Watson'ı bir değiştirsinler abi. Earl Watson'ı değiştirdikten sonrası kolay. Çünkü TJ Warren zaten Devin Booker gibi bir süper yıldız adayları var. Gerçek süper yıldız. Pırıl pırıl bir adam. Eric Bledsoe gibi bir tane All-Star potansiyelli, All-Star sınırında bir oyuncu var. Booker'la da çok iyi tamamlayan bir oyuncu. Çünkü ikisi de 1.5 gibi oynadıkları için bir arada daha verimliler. TJ Warren var. Bu şeyi çok beğeniyorum ben bu arada. Alan Williams tabii ya. Niye kendimden bu kadar şüphe ettim ki? Alan Williams da müthiş bir reboundçu abi. Yani NBA'in Rodman ayarında reboundçusu olabilir. NBA'in en iyi reboundçusu olabilir yani gerçekten. Yani tamam diğer özellikleri o kadar güçlü değil ama o rebound özelliğinden yararlanabilirsin. Onların ilginçtir. NBA'de bu kadar uzun bolluğu varken bir uzuna ihtiyaçları var. Doğal olarak da şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Ulan bu kadar bolken bu iş uzun da bulabilirler. Onlar hazır ha, hazır. Yani Phoenix'in her şeyi hazır. Sadece koçu değiştirsinler bir an evvel. Doğru bir koçu bulsunlar. Bir tane de uzun bulsunlar ki uzun bulmak hiç zor bir şey değil. Şöyle söyleyeyim. Bir doğru uzun bulurlarsa, koç da mesela atıyorum Frank Vogel Orlando yani Indiana'larda gibi gelsin. Seneye playoff yapabilirler. Seneye bak yani çok değil. Seneye yani. O derece bence potansiyelleri yüksek. Sadece koç ve uzunu değiştirmeleri lazım. Dediğim gibi uzun bulmak zor değil. Sacramento Kings. Son dönemde New York'ların en sevdiği takım Sacramento olabilir. Çünkü son 10 yılın en kötü yönetilen takımı unvanını ellerinden almak üzere olabilirler yani. Hani ki New York bu konuda <laughs> bir referans noktası olmuşken bu unvanı elden almak hiç kolay değil. Ama Vivek Ranadive ve Ranadive ve Vlade Divac hakikaten başarılı bir performans gösterip Hindistan-Sırbistan işbirliğiyle bu ünvanı James Dolan'ın elinden almaya çalışıyorlar. Yani tek kelimeyle rezalet ya. Bu kadar yıldır başarısı olup, bu kadar yıldır üst sıralarda draft yapıp, bu kadar mı? Ya bir tane iyi seçimleri vardı bu kadar yıl draftta. Sürekli batırdılar. O iyi seçimi de en sonunda takım içi sorunlar yüzünden göndermek zorunda kaldı DeMarcus Cousins. Ya işte ben son dönemde seçtikleri oyuncular, ellerindeki kadroya falan bakıyorsun. Şimdi tabii insanlar hani son dönemde dakika aldığı için ya bu Willie Cauley-Stein, Skal Labissiere falan bir şeyler gösteriyor diyor. Abi gösteriyor da ne kadar gösteriyor? Birer parça olurlar ama merkez, çekirdek olabilecek oyuncular yok ellerinde. Yani Vivek Ranadiv'in de en sonunda çıkıp şey demesi, hani Buddy Hield'ı aldınız tamam, Buddy Hield'dan bir şeyler alabilirsiniz de gidip ona uzun boylu Stephen Curry falan demesi çok komik duruma düşürüyor takımı. Yani çekirdek yok takımda. Çekirdek olmadıktan sonra da abi o yan parçalar, şimdi yan parçaların varsa ya da parçaların varsa o parçalar yeni kontrat yaptığı zaman elini kolunu bağlıyor. Senin önce çekirdeği yapıp sonra parçaları eklemen lazım. Bununla ilgili güzel bir hikaye vardır. Yale Üniversitesi'nde bir zaman yönetimi profesörünün, hemen anlatayım yeri gelmişken. Yale Üniversitesi'nde zaman yönetimi, time management profesörü ilk gün derse geliyor. İşte amfi dolu falan filan böyle. Masanın üstünde bir tane büyük bir tane kavanoz var. Elinde de torbayla giriyor derse. Millet hemen hoca geldi diye susuyorlar falan. Büyük büyük taşlar var. Taşları tek tek şeyin içine koyuyor kavanozun. Dönüyor sınıfa diyor ki, arkadaşlar bu kavanoz doldu mu diyor. Sınıftan pek bir ses çıkmıyor. Evet evet falan diyorlar. Hayır diyenler var. Tamam diyor. Kürsünün altına eğiliyor. Çakıl taşları var orada. Çakıl taşlarını çıkarıyor. Böyle büyük taşların arasına serpiştirmeye başlıyor. Tıkır tıkır düşüyor aşağı. Gene doluyor kavanoz. Doldu mu diye soruyor. Sonra tabii uyanıyor öğrenciler. Hayır falan diyorlar. Tamam diyor. Aşağıdan başka bir torba çıkarıyor. Kum var içinde. Kumu döküyor böyle çakılların falan arasına giriyor kum. Doldu mu diyor. Hayır hayır bağırıyorlar. Kürsünün altında su çıkarıyor. Suyu döküyor. Su da işte kumun arasına falan giriyor. Dönüyor. Ne öğrendik bugün diyor sınıfa. Pek ses mes falan yok. Çocuklardan biri diyor ki ne kadar şey olursa olsun dolu gözükürsek gözükelim zaman yaratmak elimizdedir diyor. Hoca dönüyor hayır diyor. Önce büyük parçaları koymazsan sonra küçüklere yer kalmaz diyor. Şimdi pardon önce büyükleri koymazsan sonra onlara yer kalmaz. Sonra onlara yer kalmaz diyor, özür dilerim. Bu da böyle bir şey. Eğer önce sen yan parçaları alırsan büyük parçalar alacak yerin kalmaz. O yüzden önce çekirdeğini oluşturacaksın. Sacramento'nun da imkan var. Yani dünyanın en kötü, en zor durumdaki takımları bile zaman içinde kendini toparlıyor. Her zaman aynı örneği veriyorum. Son 20 yılın en başarısız iki takımı Cleveland ve Golden State'tir arkadaşlar. Şu anda 2 senedir final oynayan takımlar. O yüzden her takım kendini yenileyebilir. Ama bu kafayla değil. Minnesota Timberwolves hiç söylenecek bir şey yok. Bu sene büyük başarısı, ben çünkü bu sene 45-50 maç galibiyet aralığında bekliyordum onları. Onlar çekirdeği oluşturdular. Karl Anthony Towns ve Andrew Wiggins'in varsa zaten geri kalan Bu sefer detaylı, yani binayı yapmakla da iş bitmiyor tabii. İç mimarisi var, peyzajı var, şunu var, bunu var. Yani büyük taşları koydun da çakılları da koyman, kumu da koyman lazım işin içine. Şimdi o aşamadalar. Sezonun ikinci yarısını daha iyi geçirdiler. Bu arada tabii beklentileri karşılayamamalarının önemli sebeplerinden biri de belki de o kadar genç oyunculardan çok fazla beklenti olmasıydı. Ama daha iyi, yani onların iyi olmaması gibi bir şey söz konusu. O zaman Thibodeau başaramamış demektir. Orada her şey mükemmel. Yani gelecek sene bile bir anda işte 4, ki bu sene bekliyordum ben 5-6 olabilirler diye. Gene seneye de 5-6 olmalarında olacak gibi geliyor, olacaklar gibi geliyor bana. Hele iyi de bir draft yaparlarsa değmeyin keyiflerine yani. Dallas Mavericks uzun yıllardan sonra ilk defa bu kadar derece olarak geride kaldılar. Ama yani şu anda işte 31 galibiyetler, 33-34 gibi bitirecekler. Ben sezon başında Rick Carlisle hocam sağ olsun yine 30-35 kazandırır diyordum. Tam oraya geldi. Yoksa bu takım Brooklyn'le birlikte Brooklyn'den sonra ligin en zayıf takımı. Kadrosu pardon. En zayıf kadrosu. Ama Carlisle hocam gene bir ne yapıyor, ne ediyor bir performans alıyor. Onların yalnız şu hataya düşmemesi lazım. Harrison Barnes gibi oyunculara çok yatırım yaparsan gene işte büyük parça, yani Harrison Barnes'da büyük parça muamelesi yaparsan küçük parçaları yani başka büyük parça koyamazsın. Harrison Barnes büyük parça değil. Olmamalı en azından. Ama Carlisle hocam olduğu sürece onlar hep daha başarılı olacaktır. Bir de Dallas çok genelde saçma sapan hamleler yapmıyor. Çok kısa vadeli düşünüyor. Çok uzun vadeli düşünebilen bir takım değil. Hiçbir zaman düşünmediler. Mark Cuban'ın takım sahibinin öyle bir zihniyeti yok. Ama kısa vade düşünüyorum diye saçma sapan işlerde çok yapmamaya çalışıyorlar. İyi bir yönetim var. Donnie Nelson çok iyi bir genel menajer. O yüzden onların drafttan ya da serbest oyunculardan bir tane doğru parça bulması lazım. Bulabileceklerdir. Ondan sonra tekrar çok düşmeden çıkarlar. New Orleans Pelicans. Ya şimdi Anthony Davis ve DeMarcus Cousins yan yana. Hayal gibi değil mi? Rüya gibi değil mi gerçekten? NBA'nin en iyi 5 uzunundan ikisi belki de. Belki de en iyi iki tanesi. Sorun şu ki iki tane pota altı temelli oyuncuyu yan yana oynatmak artık modern basketbolda çok zor. Neyse ki DeMarcus Cousins'ın gelişen bir 3 sayı tehdidi, Anthony Davis'in de ciddi anlamda toplu oynayabilen, orta mesafeden hatta 3 sayı atabilen bir tehdidi var. Yani basketbolun bir sonraki teknik yeniliğini aslında New Orleans yapabilir. Şu anda oynanan pace and space'i uzunlu bir şekilde, yani iki uzunlu oynatabilir bu oyuncuların toplu oynama yeteneğini kullanarak. Ama bunu Alvin Gentry ile yapabileceklerini zannetmiyorum ki yapamadılar. Görüyoruz yani. Bir sen at bir ben atayım taktiği oynuyorlar şu anda. Anlaşılabilir. DeMarcus Cousins yeni geldi. Ama zaten bu iki parçayı aldıysan iki tane yani büyük taş diyoruz ya. İki tane şey kaldırım taşı koydular yani. Ondan sonra onun etrafını iki tane kaldırım taşı ama birbirinin üstüne basıyor. O yüzden kolay değil bunları yerleştirmek. Ama onları bir yerleştirebilirsen doğru şekilde ondan sonra üzerine kum dök yeter. O kumu da güzel seç yalnız mümkünse ya. Mümkünse güzel seç yani. Şutör olsun, savunmacı olsun, topu çok elinde istemesin ama şey o kadar önemli değil. Orada iyi bir şey lazım. İyi bir mühendis lazım. Yani bu projeyi hayata geçirecek, bu binaya dikebilecek. Ama çok değerli iki parçaları var. Soruyoruz.
Denver. Orada da bence işler çok yolunda. Çok yolunda yani. Sadece doğru seçim yapmak lazım. Doğru seçim de şu. Kadro şey ya. İrili ufaklı bir sürü taş var. Kum yok. Büyük taş, bir tane de büyük taş buldular. Nikola Jokic'in de ana çekirdek parça olabileceğini gördüler. Şimdi o küçük taşlardan bir kısmını verip büyük bir taş almaları lazım onun yerine. Hangilerine yatırım yapacaksın? Danilo Gallinari'ye değil, Wilson Chandler'a değil. Emmanuel Mudiay olabilirdi ama olmadığını gördük. Maalesef istenen yere gelemedi. Olmasın, önemli değil. Abi Gary Harris, Will Barton, Nikola Jokic, bu oyunculara yatırım yapacaksın. Ha, Will Barton'la Gary Harris birbirine çok benzer oyuncular olduğu için bunlardan birinden de fedakarlık edebilirsin. Bence Gary Harris tutmak daha mantıklı ama onların tercihidir. Will Barton da çok değerli bir oyuncu. Gallinari, Wilson Chandler bunlardan Gallinari'yle de devam edilebilir yani ayrı konu da. Ondan daha iyisini bulabilmek mümkün. Doğru seçim yapıp doğru anlaşmaları yaparlarsa, bu son yaptıkları Yusuf Nurkic takasında olduğu gibi ağır kazık yemezlerse kendi kendine abi niye draft hakkı verirsin? Tamam, Nurkic'le Plumlee'yi değiştin ki mali açıdan zararlıydı. Hani Denver Plumlee Nurkic takasını yaparken mali açıdan zarar gördüğü yetmezmiş gibi bir de draft hakkı verdi. Bunu bazen acayip şeyler oluyor. Neyse. Sonuç itibariyle bu tercihleri doğru yaparsa Denver'da sorun yok. Tabii Denver'ın playoff'a girdiğini varsayarak konuşuyoruz. Portland giremezse ne yapacaklar? Onlar da Nurkic sakatlandı ve sezonu kapattı. Sezonu kapattı derken normal sezonu kapattı. Bu durumda Denver'ın hala yakalama ihtimali var ama kalan fikstürü çok zor Denver'ın. O yüzden Denver'ın dışarıda kalacağını zannediyorum. Portland'da Lillard, McCollum üzerinden gidiyorlar ama iki tane sıfır savunma yapan guardla nereye kadar varırsınız? Bence Portland için ideal senaryo Lillard, McCollum'dan birini değiştirmek. Eğer karşılığında hakkını alabilecek bir şey buluyorsan. Çünkü iki tane atış temelli topu elinde isteyen guard, sıfır savunma guardla yapı kuramıyorsun. Çok eğreti oluyor yani her şey. Birinden birini değiştirmek en iyi fikir ama piyasaya çıktığın zaman, yani satmaya kalktığın zaman değeri düşer ya. Yani işte 1000 liralıktır senin telefonun ama piyasaya ver 500 liradan fazla alıcı bulamazsın. Öyle bir sıkışıklıkları var. Ama bence ikisinin yan yana olması onların tavanlarını belirliyor diyelim ve bu takımlarla gelecek sezonlarda görüşmek üzere. Size de onlara da hoşçakalın diyelim.